Lotus Tarot'tan selamlar. Şimdi ilişkinde dengeyi nasıl sağlayabileceğini konuşacağız bugün. Hem seninle biraz dertleşelim hem de biraz çözüm üretelim istedim. O halde hazırsan başlayalım. Bak arkadaşım, her şeyin başı aslında ilişkinin sağlam bir temele oturması. Hani bir ev inşa ederken temelini sağlam yapmak gerekiyor ya. İşte bunu depremde yaşadık. Sağlam temeller olmayınca yani en yeni binalar bile devrildiler. İşte ilişkide de aynı durum geçerli. Yani hızlı hareket etmek yerine birbirinizi daha iyi tanıyor olmanız lazım. Sağlam hedefler, yani hayatla ilgili hedeflerinizin ortak oluyor olması lazım. Bakış açısı da çok önemli. Senin aynan demek, yani bir elmanın iki yarısı gibi. Yani bu durumda iki taraf birbirini tanımamış, sen de böyle bir durum yaşamışsın geçmişte. Kartlardan anlaşılan o. Bu durumda sağlam bir temelin olmadığı için belirsizlikler oluşmuş. Şimdi yeni ilişkinde, yeni karşına çıkacak kişide neler olması gerekiyor veya yeni bir güncel bir ilişkisi olanlar için de kafanda belki de bazı soru işaretleri var şu an güncel durumunla ilgili. Tamam mı? İçini kemiren şeyler var. Böyle durumlarda en iyisi içindekileri açıkça konuşmak. Ne kadar kendine dürüst olursan o kadar sağlam bir ilişki kurarsın aslında. Görüşüyorsan şu an bir ilişki içerisindeysen git konuş, paylaş. Ya böyle böyle yaptım, benim canım çok sıkıldı bu duruma. Ben bu durumu sevmiyorum. Ben bu durumdan şunları algıladım. Net olsun sana. Ama zaten bir ilişkin yoksa geçmişteki bu meseleleri kapat artık o defteri. At çöpe. Barındırma evinde. Bırak. Özgürleş. Anladın mı? Çünkü içini kemirmesin. Bitmiş. Yani senin kalbin de bitmiş. Bilinçaltından temizleyeceksin. Kalpte öyle bir sevgi kalmamış. Böyle durumlarda çünkü en iyisi dürüst olmak işte. Kendine dürüst ol, sen onu artık sevmiyorsun. Geçmişteki bırakanlar için konuşuyorum. Bitmiş. Senin kökün, kalbin aşkı başka kişide, başka yerde bulmuş. Senin ona ihtiyacın kalmamış. Yani ilahi düzeyde, ilahi bir aşka bağlı kalmışsın. Yani böyle durumlarda en iyisi ne yapmak biliyor musun? Bilinçaltında sohbet etmen gerekiyor. Çünkü o duyduğuna inanır. O kafanda, çünkü kalbinde biten şeyi bilinçaltında da bitirebilmen için bilinçaltında sohbet etmen gerekiyor. Ne yapacaksın? O ilişkinin bittiğini ve artık onu sevmediğini, onu arzulamadığını, yeni limanlara yelken açtığını bilinçaltını ikna etmen gerekiyor. Düşünmemek için.
Bu dönemde bunu yap. O yüzden kendine ne kadar dürüst olursan aslında o kadar sağlam bir dengeleme dönemine giriyorsun kendini. Refah buluyorsun yani. Ondan sonra da yeniden yeni karşına çıkacak kişilere, çünkü çıkacak bu dönemde ve çıkması da gerekiyor zaten. O yüzden sağlam bir temel kurmak için senin önce bir sağlam temelin olması gerekiyor. Bilinçaltını temizlemen lazım. Şimdi ortada sizin konuşulmayan böyle üstü örtülen hiçbir şey kalmamalı yeni ilişkinde. Veya şu an ilişkisi olanlarda. Ama bunu yaparken sakin ve adil olmak şart arkadaşım. Tamam mı? Öyle kavga eder gibi değil. Karşılıklı sohbet eder gibi. Ve adil olacaksın. Kendini de suçlayacaksın. Hatalı olduğun yerlerin farkına varacaksın. Bir adalet terazisi gibi düşün. Her şeyin dengede kalması için doğru yerlerde doğru tartıları yapmak lazım. Şimdi senin de ilişkinin temeli dürüstlük ve adaletle sağlam durabilir. Buna da inan, yapabilirsin. Şimdi artık öğrendin ve biliyorsun. Hayat her zaman güllük gülistanlık değil. Ve bunu çok tecrübe etmişsin. İnişler olacak, çıkışlar olacak, fırtınalı günler olacak, güneşli günler olacak, dolu yağacak, ne bileyim hortum olacak. Bazen senin sahip olduklarını bile alıp götürecek. Anladın mı? İlişkinizde de böyle dönemler mutlaka var. Bunlar tuzu biberi. Önemli olan aslında o fırtınalarda bu gemiyi sağ salim limana yanaştırabilmek lazım. Pi'nin yaşamına gerek yok. Ama mecbur kalırsan onu da yapacaksın. Ama senin bir gemin var, sorumluluğun var. Onu sağlam bir şekilde limana yanaştırmak çok önemli. Her durumda ama. O gemi sensin ve sağlam liman dediğimiz ise Allah. Ona yakınlaş. Her durumda. Vazgeçme o kapıdan. Şimdi önemli olan o fırtınalarda gemiyi sağ salim limana yanaştırmak lazım. Senin görevin bu. Şu hayattaki görevin bu. O yüzden fırtınalı, hortumlu, ne bileyim böyle dolulu, yani en zor şartları sana Allah sunmuş. Bakalım gemiyi sağlam getirebilecek misin? Her olaydaki dersin bu. Anladın mı? Gemi sensin, o sağlam liman Allah. Yani her olayda bana gelecek misin? Senin hayat sınavın bu. Sen de her seferinde hedefi şaşırmamışsın. Hep Allah'a yönelmişsin. O yüzden buradaki sınavın bitmiş. Yani bu konularda Allah senden emin artık. Ne olursa olsun bu bana gelecek. Artık ödüllendirme dönemine giriyorsun. O yüzden zor zamanlarda birbirinize destek olmanız, işte ne bileyim bu süreci atlatmanın aslında en büyük anahtarı bu.
İlişkilerde de bu durumu yaşayacaksın çünkü. Sevgi aslında bu noktada en güçlü bağ. O yüzden Allah senin limanı kendisine çekmeye çalışıyor. Yani aşkı kaybetme, bana doğru gel. Gel bana, aşk gitmesin. Hani her fırtına olabilir, kar yağabilir, ne bileyim hortum çıkabilir, gemi devrilebilir ama aşk hep sabit kalsın diyor. İşte bu noktada sizin de böyle olmanız lazım aranızda. O aşk sabit kalmalı. Yani o aşk sizi birbirinize bağlayacak. Öbür türlü sorunları aşamazsınız. Kavga dövüş başlar, tartışmalar başlar. Sevgi aranızda kalacak. Hani derler ya, sabreden derviş muradına ermiş diye. İşte sen de sabırla ve kararlılıkla aslında ilişkiyi ayakta tutmalısın. Bu da bir sınav. En büyük sınav aslında bir insanın başına gelen. Birlikte hedefler koy. Ne bileyim, aynı yolda yürüdüğünüzü hissettirin birbirinize. Aynı şeylerden zevk alın. Aynı hayatı paylaşın. Ama birbirinize hayatı bunaltmayın. Yani onun da özel hayatı olabilir. Senin de özel hayatın olabilir. Her dakika yan yana olmak zorunda değilsiniz. Ne demek bir ilişki? İki farklı kişisel hayatı bir çatı altında birleştirmek. Ama hala herkes kişisel. Ama evlilik sürecinde, ilişki içerisinde bir bütünsünüz. Kişisel olabilirsin ama birbirinize zarar vermeyecek hareketlerde bulunmanız lazım. Ama yine bir birey özgür, öbür türlü hürlük olmuyor işte. Anlatabildim mi? Tabii ki kendi başına yapacağın işler olacak. Her dakika birbirinizi yanında taşımak zorunda değilsiniz. Bizim toplumumuzdaki sıkıntı bu. Evlenmek demeyi bir bütün olmak sanıyorlar. Her dakika ama. Kimsenin özel hayatı kalmıyor. Ondan dolayı sıkılıyorlar ve bunalıyorlar. Bu konularda birbirinize taviz gösterin. İşte bunu yaptığınızda aslında fırtınalı günler size vız gibi gelir. Çünkü fırtınaya biri çıktıysa diğeri hala limanda. Anladın mı? İki kişi fırtınada değil. Önemli olan bu zaten. Birbirinizin yaralarını sarmak. Biri düştüğünde öbürünü kaldırması, öbürü düştüğünde öbürünü kaldırması. Veya aynı anda düştüyseniz aynı anda kalkmanız lazım. Şimdi ilişkinin dengesini bulmak bazen kontrolü biraz bırakmayı gerektirir. Her şeyi kontrol edemez. Evet, ne bileyim güçlü durmak önemli. Ben de kabul ediyorum. Ama arada bir esnek olmayı bilmek de lazım. İşte ilişkilerde küçük atışmalar, ne bileyim tartışmalar, bunları çok kafada büyütmemek lazım. Bir de sıkıntı şurada. Yani tartışma olunca küsmeyin birbirinize. Konuyu konuşun, çözün hemen. Yani bir saat sonra konu çözüldükten sonra hala surat asılmaması lazım. Ve pişmiş aşk gibi her dakika önünüze bu konunun gelmemesi gerekiyor. Bunlar ilişkiyi sıkan ve bunaltan şeyler. İğrenç şeyler. Hiç sevmediğim şeyler. Trip atmak. Ne bu? Yani sorun niye çözülmüyor? Trip atılıyor birbirine. Trip atınca çözülecek mi? O yüzden bazı şeyleri doğru yerde bırakmak lazım.
Ve çok konuşmamak gerekiyor. Ben bunu çok yapıyorum mesela. Hep ben konuşuyorum. Karşı tarafın kendisini savunduğu noktada değil. Bir cümle kuruyor, ben pıtı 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 ben hemen arkasından giriyorum. Bunu da düzelttim. Allah'a bin şükür. Karşıdaki kişinin de kendini savunmasına fırsat vermek gerekiyor. Kendini ifade etsin bakalım neler söyleyecek. Cümlesi bittiğinde devreye giriyorum artık. Sonuçta bu ilişki iki kişilik bir dans. Tek başına sen dans edemezsin. Anladın mı? Güç dengesini koruman gerekiyor. İlişkin daha sağlam bir temele oturur o zaman. Bunu merak etme. Hayat çünkü sürprizlerle dolu. Beklenmedik her şey olabilir. Ama sabırlı olursan. Her şey Allah tarafından zaten rayına oturtulacak. Çünkü Allah ne diyor? Ben nurumu tamamlayacağım. Yani kıyamete kadar herkesin ölümü de kendi kıyameti olduğu için herkes tamamlanarak bu hayattan ayrılıyor. Tamamlanmadan kimse gitmiyor. Şimdi duygular böyle ilişkide en önemli denge unsuru arkadaşım. Tamam mı? Bazen duyguların yoğun olacak. Olabilir de. Ama işte o zaman kalpten gelen bu vicdanı dinleyeceksin. Duygularına göre değil, vicdana göre hareket edeceksin. Doğru karar almak istiyorsan. Bu noktada da duygularını yöneten bir insan olman lazım. Çünkü insanı duygular yanlış tarafa çekebilir. Hormonlar farklı çalışıyor. Öfkelendiğin anda o zaman duyguya göre hareket ediyorsan vay haline karşındaki kişinin. Anladın mı? Çünkü öfkeli bir anda bir anlık kararla karşı tarafı öldürebilir insan. Öfke buna sebep oluyor. O zaman ne diyor bu konuda? Allah manevi olarak duygularını değil, kalbini dinle. Hep rehberliği benden al. İlişkinizin geleceği için böyle akıllıca, ne bileyim sağlam adımlar atmak lazım. Kalp temizse, niyet temizse yollar zaten her zaman açık oluyor. Kalbini o yüzden temiz tut. Kirli negatif düşüncelerle kalbini boğma. Karşı tarafa zarar vermek isteme, fesatlık gütme, haset gütme. Senin sahip olduklarından sen sorumlusun. Senin sahip olmadığın hiçbir şeye gözünü dikme. Senin rızkındır bu. Onun rızkı odur. Belki o senden daha iyi bir konumdadır, bilemezsin. Ama Allah diyor ki durumu eşitliyorum, sana da ahirette daha güzelini veriyorum o zaman. Bilmediğin şeylere burnunu sokmayacaksın. Duygularını kontrol edebilmen lazım. Ve bu süreçte ne yaşarsan yaşa. Duygular gelip geçici. Ama sorunun çözülmesi gerekiyorsa ve bu iş hayatına da ne bileyim normal yaşamında da senin duygularını kontrol ediyor olman lazım. Ne bileyim bir intikam gütmeden, sinirlenmeden bir dinlemek gerekiyor karşı tarafı. Ne oldu? Hadi söyle bana niye bunu yaptın?
Veya bir ipucu yakaladın. Aldatıldığını fark ettin. Hadi gel bakalım anlat bakalım niye yaptın? Bunu herkes yapamıyor işte. Anladın mı? Sinirlerini kontrol etmelisin. Çünkü sen yargılayıcı değilsin. Yargılayıcı olan kişi Allah'tır. Sen kulsun. Allah seni o kulla sınamış. Anladın mı? Tokadı ondan yemişsin. Çünkü her yaratılan Allah'ın tecelliyatı. Sen bir de gidip ona hesap mı soracaksın? Vardır bir hatan ki aldatıldın. Çünkü Allah diyor ki başınıza gelen her şey sizin nefsinizin hatası. Zamanında demek ki sen de birini aldattın ki bugün sen aldatılıyorsun. Bir de bu bakış açısıyla görmek lazım. Ya da Allah diyor ki seni kendime sevgili yarattım ben. Sen ne yaptın ama benim düşmanım olan, sana düşmanın dediğim şeytanı dinledin. Onun kapısını çaldın, onun dediklerini dinledin. Bu durumda sen bana ihanet ettin. Ben de bu kulu araya soktum. O da yaratılmış çünkü. Ve bu konuda ihanet etmek nasıl bir duyguymuş? Bak bakalım, hisset istedim. Acıdı mı canın? Çok acıdı değil mi? Çünkü aynı acıyı ben de sen bana ihanet ettiğinde yaşadım diyor Allah. Bu durumda hadi git o kişiye hesap sor. Bakış açını değiştireceksin işte. O yüzden kalbini hep temiz tut. Ve hep ilahi rehberlik al. Buna açık ol. Bir de değer duygusu çok önemli. Değer vermek. Ne görüyorsun onu yansıtacaksın. Karşı taraf sana 1 lira veriyorsa sen de 1 lira vereceksin. 10 lira veriyorsa 10 lira vereceksin. Ne aldıysan onu vereceksin. Alma verme dengesine uyacaksın. Asla kendinden ödün vermeyeceksin. Kimseye için. Anladın mı? Acımayacaksın kimseye. Bu çok önemli bir şey. Karşı tarafa acıyorsun. Ondan sonra karşı taraf seni bu sefer suistimal ediyor. Acımayacaksın. Evet, aynı olayları sen yaşamış olabilirsin. Onun geçtiği süreçten geçmiş olabilirsin. Bir noktada destek olmak istemiş olabilirsin. Ama karşı taraf bu konuda fesatsa içi, kalbi kötüyse, anladın mı? Bu konuda ne yapıyor? Suistimal ediliyorsun. Ve seni cepte görüyor. Çünkü kolay lokmasın. Ne oldu? Sen temiz kalple gittin. Karşı tarafın kalbi kötüyse ne yapabileceksin? Demek ki o kalp senin yerin değil. O yüzden dengede olmak çok önemli. Yani kendi dengeni bulman lazım. Gözü güzel, işte yüzü güzel, vücudu güzel diye biriyle, yani sırf yalnızlıktan dolayı da özellikle. Yok. Anladın mı? Yanlış kapı, yanlış yol. Ruh eşini arayacaksın. Ruh eşini. Herkes kendi ruh eşiyle mutlu. Herkes ruh eşini düşünüyor. Çünkü bana dostunu söyle, sana kim olduğunu söyleyeyim diyorlar. Hırsız hırsızla anlaşır. Yalancı yalancıyla anlaşır. Aldatan aldatanla anlaşır. Sistem böyle. Bir elmanın iki yarısı gibi. Bir tarafını ısır aynı tat, diğerini ısır aynı tat. Sen bu değilsin. Anladın mı? O yüzden o kişi senin ruh eşin değildir. Bu konuda çok üzülme. Ekmek aslanın ağzında. Anladın mı? O ekmeği almak için de elini aslanın ağzına sokman lazım. Cesur olacaksın. İlişkilerde de. Çünkü iki ilişkide iki taraf aslan. Birbirinize saldırmayacaksınız. Ne yapacaksınız? Beraber avlanacaksınız. Hayat böyle.
Şimdi dengeyi bulmak için de arkadaşım biraz iyimser olmak şart. Güneş gibi parlaman lazım. Karanlık günlerde bile ışığını kaybetmemelisin. Duygusal olarak güçlü kalmak, ne bileyim böyle her iki tarafın da birbirine karşı sabırlı olması, anlayış göstermesi. Bunlar mümkün ve enerjini kimseye kullandırtmayacaksın. Ha, negatif enerjiler büyü yoluyla çekenler var. Onlar kendilerini çok zeki sanıyorlar. Anladın mı? Ama sen hep parla. Hep parlamaya devam et. Ve bu konuda insanlarımızın çok yanlış yaptığı bir şey. Enerji alanında, aa onun çok yüksek bir enerjisi vardır, onu kendime çekeyim. O depresyona girsin diye hemen bir ritüel gönderi veriyorlar sana. Allah bir noktada izin veriyor buna. Niye? Sırtındaki yük senin çok ağır diyelim. O enerji ondan bu kadar parlak. Bu noktada Allah diyor ki o ağırlığı taşıyabilmesi için o güce ait olması, o güce sahip olması gerekiyor. Bu durumda onun gücünü alırsanız elinden, enerjisini yani, yük ne olacak? Taşıyamayacak. O zaman yükü de almak zorundasınız. Allah bu noktada yükü de karşı tarafın sırtına bindiriyor işte. Ne oldu? Sen rahatladın. Yani her kuyu kazan kendi düşüyor. Buna da dikkat edeceksin. Enerjini hep parlatacaksın. Hiç kaybetmeyeceksin. Duygusal olarak güçlü kalmak en önemli şey. Tamam mı? En önemli şey. Güçlü kalacaksın. Hiç böyle demoralize olmayacaksın. Birbirinizi böyle duygularınızı kontrol eden, ne bileyim duygularınızla birbirinizi irite eden bir duruma, öyle bir duruma gelseniz zaten bu ilişki için biraz ara verin. Ya da bitirin. Karşı tarafa zarar vermek istiyorsan eğer, bu noktada orada bir ilişki yok bence. İlişki demek birbirinizi ilerletmek demek. Saygı göstermek, sevmek, iyiliği, iyi tarafını düşünmek. Aradaki sorunları çözmenin amacı bu zaten. Pürüzsüz ilerleyelim. Niye? İkimizin de hayrına. Eğer karşı tarafa zarar verme düşüncesi varsa zaten burada bir sevgi arama. Burada bir fırsatçılık var. Aşk fırsatçılık demek değildir. Bu nokta yanlış kişi. Direkt vazgeç yol yakınken. Hiç uğraşma. Hayatta bilinmeyenle karşılaşacaksın. Anladın mı? Yani geçmişte bilinmeyenlerle karşılaşmışsın. Bak tanıdığın ne değişti? Ne değişti? Hiçbir şey. O yüzden şu an seni yapacağın tek şey ne biliyor musun? Allah'a güvenmek. Çünkü ciddi bir sınavlar vermişsin. Sabır sınavı geçmişsin. Birçok fırtına yaşamışsın. Şimdi bekle, ödülün Allah'tan sana gelsin. Sen talep etme yine. Bu sefer Allah'a dua et. De ki Allah'ım ruh eşimi arıyorum artık. Karmiklerden sıkıldım. Kadersel ilişkimi bana gönder. Çünkü Allah o dengeyi sana getirecek. Buna da inan diyor. Çünkü hep o limana gitmişsin. Limanı şaşırmamışsın. Allah da diyor ki evet artık emin olduysam ödül zamanı. Karmiklerini ödedin. Bugüne kadar her şeyi yaşadın. Bir ilişkide olması ve olmaması gereken her şeyi tattın. Şimdi bu öğrendiklerini kadersel ilişkinde uygulaman lazım.
Şimdi son olarak bazen hayat üst üste sorunlar yığar gibi geliyor insana. Tamam mı? Ama unutmaman gereken bir şey şu. Allah her şeyin üstesinden gelebilmen için sana mutlaka bir yol gösteriyor. Önemli olan Allah'ın ilhamına açık olmak. Kafana göre değil, onun fikirleriyle ve onun rehberliğiyle ilerlemek. Anladın mı? Her türlü labirentin içinden kolaylıkla çıkabilirsin. Ve kısa yoldan. Çünkü en kestirmeleri ben biliyorum diyor. Süreci yazan Allah, yolu bilen Allah. İşte bu yol aslında sana bir arayış olmuş. Niye diye sorarsan Allah'ı tanıma, Allah'ı bulma, onun rehberliğini ele alma, onun rehberliğiyle hareket etme duygusunu tatmışsın bu süreçte. İşte ne olursa olsun sabırlı olmayı öğrenmişsin. Ne bileyim içindeki o rehberliği dinlemeye çalışmışsın. Yani sen hayatla ilgili en büyük boşluğunu doldurmuşsun. Yalnızlık duygun gitmiş. Bu hayatta yalnız kalma korkunu yenmişsin. En büyük fobinmiş. Çünkü sonsuz bir Allah var. Sonsuz. Bu durumda sonsuz bir aşkla kalbin bağlı zaten. Maneviyat var. Ne bileyim her şeyi, bütün yaraların Allah tarafından kapatılmış. Bütün boşlukların Allah tarafından doldurulmuş. O yüzden arkadaşım, bunun için ne kadar şükretsen az. Bu her insanın tadabileceği bir şey değil. Çünkü Allah diyor ki kendimi layık görüyorum. Herkesi bu amaçla yarattım ama önce benim sana tecelli edebilmem için senin kalbinin bana hazır olması lazım. Ben temiz kalbe geliyorum. Putları olmayan ama bir kalp putlardan ve hayattaki karmiklerden, karmalardan, ne bileyim böyle sıkıntılardan, veballerden kirlenmişse ben oraya gelmem. Yani o kalp senin Allah gelmiş rehberlik veriyorsa temiz bir kalbin olduğunun göstergesidir. En büyük Allah'a şükür sebebi bu. Boş ver. Allah'ı kazanmak her şeyi kazanmak demek zaten. Boş ver, şeytanlar şeytanlarla, Allah sevdiği kullarla. Şükürler olsun. Elhamdülillah külli hal. Her halimiz için şükürler olsun. Etkileşim verenlere şifa olsun. Aşk olsun.